Burası... Adamlar dönüyor kanka burada.
Ekip
Healer'a döndüm. Yemeğimi
3
gelirse ne
taktım.
kişiler.
yapayım?
Keseriz, keseriz, keseriz gel.
Resistimi.
Ben bunları gel adamların içine gireceğim gel.
Her şeyimi taktım.
Aha aha öldü ölecek.
Bu uyansın istiyorum ya.
Öldü. Adam düştü.
Sıfırla vur kafaya.
<laughs>
Hadi kanka healer'a vursaydın keşke. Healer boss kesiyor healer'ı gerçi.
Dur dur. Aynen ondan vurmadı.
Öteki piç kalkacak. Vur kafayı Serhat onu.
Vur kanka sen ona.
Serhat şunun kafayı
O gitti kanka, dön buna. Arkadaşın lootluyor, salağa bak ya. Ben bunu bindirtmem. Bilekleyip gel istiyorsan. Ama ne biçim bot bastı lan bu.
Geliyorum.
Bindirtmem.
Bindirtme geliyorum.
Tamam.
Ben ölmezsem inşallah.
Emre adamı takip edeceğim diye moblardan ölecek şimdi.
Tamam. Bindim kanka geliyorum. Sen bana heal basarsın geldiğimde ben direkt ineceğim.
Hadi kanka. Tamamdır. Zaten canım dolar. Tuttu beni.
Tutsun sabaha kadar tutsun.
Neyse oynamıyor. Kaçmaya çalışıyor da bineği cooldown'a girdi. İstese de binemez. Geç önündeyim.
Hazantı. Gel buraya Piçinogli. Bunun uçması kaçması var mı?
Bekle biraz. Botu gelecek şimdi. Keşke inmeseydi. Neyse tutarsın.
Moba bizi düşürtmeye çalışacak kanka. Yalnız burada ölebilirim.
Salağa bak. Yarak ölürsün sen. Kes kanka, momları kes.
<laughs> Kanka biz mavide ne fem kasabiliyoruz ne silver. Adamlardan silver kasıyoruz şu anda.